A Haber'de yayınlanan Para Durumu programını hazırlayıp sunan Finansal Okuryazarlık Derneği kurucusu ve Kartlarınla Mucize Yarat kitabının yazarı Özlem Denizmen. Kitap burada. Evet, kocaman bir kredi kartı elinizde ama bu kartla nasıl mucize yaratacağız? Şimdi biraz önce dinledik Ali Babacan'ı. Daha önce Başbakan da söylüyordu. Almayın şu kredi kartlarını, çok pahalı borçlanıyorsunuz. Ondan sonra işin içinden çıkılmaz bir duruma geliyorsunuz şeklinde bir öneri diyeyim ona. Ama tabii günümüzde kredi kartsız da yaşanmıyor. Yani en azından mesela aranan kişilerin bulunmasında kredi kartıyla yapılan harcamalar ipucu ve iz olabiliyor. Diğer taraftan hayatın içerisinde kredi kartı olmadan mesela bir otelde kalabilmek mümkün değil. Yurt dışında aynı şekilde büyük miktarda nakit para taşıyana tuhaf tuhaf bakabiliyorlar. Bu durumda tabii hem kredi kartsız olmayacaksınız ama bir yandan da tabii diğer ayak kredi kartını akıllıca kullanmak lazım. Galiba mucize o noktada başlıyor. Nedir mucizeniz?
Şimdi öncelikle kredi kartı bir şart değil. Ben kredi kartsız bir ay yaşadım. Sadece bunu örnekleyebilmek için. Banka kartı da var. İkisini ayırmak lazım.
Tabii.
Banka kartı biliyorsunuz belli bir parayı banka hesabımıza koyuyoruz ve oradan olduğu kadarıyla harcıyoruz. 1500 lira varsa 1500 lira, 5000 lira varsa 5000 lira. Ama kredi kartı bir ödeme aracı. Sayın Babacan'ın da demin belirttiği gibi tekrar ediyorum, kredi kartı bir ödeme aracı. Ama biz bunu borçlanma aracı olarak kullanıyoruz. Bunun tabii üç temel sebebi var bence. İlk önce bir şeyin çözümünden önce neden olduğuna bakmamızda fayda var.
Hı hı.
Ben üç gruba topluyorum bu sorun yaşayan kısmı. Bir, zorda olanlar, yani geçinemiyor, para yetmiyor evdeki.
Evet.
Bunun belli çözümleri var. Zamanımız yoktu, çok onlara girmiyorum ama hepsinin çözümleri var.
Ama asıl galiba kredi kartı kullanımındaki sorun zaten burada başlıyor.
Bir, geçinemeyen bir bölüm var.
Evet.
Geçinemediği için kredi kartına yükleniyor. İki, sahte hayatlar diyorum ben ona. Ödünç hayatlar yaşayanlar var. Yani ben aslında şu andaki halimden daha iyi bir arabaya binebilirim, daha iyi ayakkabı alabilirim. Aman komşu ne der, aman ailem ne der, ay arkadaşlara iyi görüneyim, hesabı ben ödeyeyim diye böyle bir sahte hayatın içinde olan. Bir de üçüncü bilmeyen, yani bilmeyenler hakikaten bilmiyorlar. Yani bir şekilde gelmiş, almışlar, kullanıyorlar ama tam olarak bilmiyorlar. Şimdi üç gruba ayırdık. Bir, bilmeyenler, bir geçinemeyenler, yani zorda olanlar, bir de sahte yaşayanlar. Şimdi bunların üçü içinde çözüm farklı ama gelelim nasıl kullanmak lazım. Hemen ben böyle birkaç şey sayacağım pratik olarak. Şimdi öncelikle üç temel şey var. Ben üç silahşörler diyorum ona. Kitabımda da bahsettim. Bunlardan birinci olarak asgari ödeme. Şimdi kredi kartı ekstresi geliyor. Burada da bir örnek var elimde. Kredi kartı ekstresi geliyor. Bazen böyle bakmak bile istemiyoruz aman gelmiş diye. Ama geldiği zaman Bize diyor ki banka asgari ödeme bu kadar.
Tamam.
Şimdi hemen oraya gidiyor aklımız bunu ödemeye ama kredi kartı borcu asgari ödemekle bitmez.
Hı hı.
O yüzden birincil olarak hepsini kapatalım. Yani ödeme aracı olarak kullanalım.
Kapatamıyorsak?
Kapatamıyorsak en az asgariden biraz daha fazlasını ödeyelim. Bu birinci ve temel çok önemli bir şey.
Yani biraz daha fazlasından kastınız. Borcunuzun tamamı 1000 lira. Asgari ödemesi 250 lira.
Evet.
260 lira yatırırsak mı yoksa mesela 300 lira mı yatırırsak?
Ne kadar samimi olalım.
Ne kadar artırabiliyorsanız.
Can Bey, ne kadar arttırabiliyorsanız öyle. Neden biliyorsunuz? Hemen sayayım. Bir, borç daha kısa sürede kapanıyor.
Hı hı.
İki, siz bundan dolayı akşamları böyle daha huzurlu uyuyabiliyorsunuz. Üç, kredi siciliniz etkilenmiyor. Çünkü bir geç ödeme durumu olursa o da ayrı bir konu.
Hı hı.
İleriki zamanlarda girebiliriz ama borçta limitiniz kalıyor gerekirse diye.
Hı hı.
Dolayısıyla birçok avantajı var. Dolayısıyla bir asgariden daha fazlasını ödeyelim en kötü durumda bile.
Ki borç eksilebilsin.
Borç eksilsin, asgari boşu boşuna faiz ödüyoruz.
Hı hı.
Bankalar kazanıyor.
Evet.
Onlar da işini yapıyorlar ama biz akıllı olalım, biz öğrenelim. Yani bir asgariden fazlasını ödeyelim.
Bankalar işini biraz fazlasıyla yapıyor galiba. Neyse ona geliriz sonra.
Evet, biz de donanalım, bilgi sahibi olalım. Biz de ona göre kullanalım.
Evet. Peki.
İki, ben bu kredi kartını bir arabaya benzetiyorum açıkçası. Kırmızı böyle spor bir araba.
Hı hı.
Bastı mı gaza gidiyor. Ama kaza yapınca burada kim suçlu?
Peki.
Sürücü ehliyetimiz olması lazım. Zaten kitabımda da onu diyorum. Yani bir ehliyet olmadan kullanmamak lazım kredi kartını. Bir asgari, iki limit.
Yol bozuksa
Yol <laughs> bozuksa onun da onarılması lazım tabii. <laughs> O ayrı. Ama biz en azından elimize bize düşeni yapalım. İki limit konusu. Şimdi bu limitimiz, işte benim limitim 5.000 lira, 10.000 lira, 20.000 lira. Ha, limit taş.
ne kadar çok olursa o kadar iyi değil mi? Yani
Şimdi bir kendimizi Can Bey, bizi böyle bir limit kadar zengin hissediyoruz.
hı.
Şöyle bir sofraya oturduğumuzda, mağazaya girdiğimizde oh diyoruz, böyle 20 bin liralık limit var, 50 bin. Şimdi limitimiz kadar zengin değiliz.
Bir daha mı geleceğim bu dünyada? Şimdi sonra evet.
Ya bir de limit taşa yazılı değil. Alo, merhaba, ben Özlem Denizmen, limitimi düşürmek istiyorum. Bunu hiç kimse sizi zorlayamaz, size ekstra limit veremez. Üçe gelelim, son ödeme tarihi. Geçen gün bir arkadaş telefonda, işte gene mi diyor kiranı geç ödedin, ne yapacağım ben, senden gelen kira parasıyla ben kredi kartı borçlarımı kapıyordum. Dedim hemen şunu yap, son ödeme tarihini değiştir.
Hı hı.
Senin kiracın hep geç ödüyor, ayın birinde ödemiyor, diyelim 7'sinde ödüyor. Sen senin kredi kartı ödeme tarihini ayın 10'una al. Hiç son ödeme tarihini değiştirmek için para almıyorlar.
Ama onun için de para alıyorlar. Valla diğer kredilerin ödeme tarihlerini değiştirmek için para alıyor bankalar.
Bu tüketici konut kredisinde olan değişimlerde, refinansmanda olabiliyor ama son ödeme tarihi çok değiştirebilen bir şey.
Öyle mi? Peki.
Dolayısıyla üçü saydım. Kredi kartı adeti.
Çok önemli bir konu bu da. Kimsenin 2'den fazla kredi kartına ihtiyacı yok. 2 de niye? Hani bir tanesi bozulur çalışmaz, diğer olur diye. Türkiye'de zaten ortalamada 1.8 kredi kartı var. Ama 6, 7, 5, 3 bunların hepsine ben külliyen karşıyım. Çünkü çok fazla olunca siz insan da şaşırıyor. Beşinci olarak taksitler.
Hı hı.
Taksitler kafayı karıştırıyor. Çünkü 4 ay önceden ne taksidiniz vardı siz bunu unutuyorsunuz. Bir yere yazmadığınız sürece hop diye.
Evet.
Bir de 600 liralık bir şey 50-50 takside bölündüğü zaman sanki 50 liraymış gibi geliyor.
Hı hı.
İnsanı bir yanıltıyor.
Hı hı.
Kampanyalar konusu var.
Hı hı.
Ayrı bir konu. Şimdi kampanyalar hiç bitmeyecek. Hep olacak. Ama kampanyalarda biz böyle bir kendimizden geçiveriyoruz.
Hı hı.
Şimdi kampanyalarda çok önemli bir şey var Can Bey. Belki bize uygun bir mağazada değil, sektörde değil. Bazen SMS'le geliyor kampanya, tweetle geliyor, Facebook'la geliyor. İzleyicilerimize şunu hatırlatalım. Aman girip internet sitesinden kampanyanın detaylarını araştırsınlar. Onlara hakikaten uyuyor mu diye. Dolayısıyla bu tip bunların faiz konusu var. Yani burada gecikme faizi alınıyor. Asgarinin eğer altında ödediyseniz. Birçok bilinmesi gereken kitapta saydığım üzere konu var. Ama borç kapama konusuna çok kısaca değineyim izninizle. Her borç ödenir. Her borç ödenir. Dolayısıyla kimsenin de gelip bizim canımızı alacak halleri yok. Kredi kartı borcunu kapatma konusu da yapılabilecek bir şeydir. Ama bunu nasıl yapacağımız çok önemli. Burada da önce kendimizin bu borcu kapatacağımıza inanmamız lazım. Kendimiz inanmazsak kimse inanmıyor. Burada da bunun için bir plan yapmamız lazım.
Evet.
Yani borca, hep borcu gece gündüz yatıp borcu değil de çözümü nasıl yapacağımızı düşünmemiz lazım.
Hı hı.
Bunun için de yapılacak şeyler var, planlar var. Ama burada dikkat edilmesi gereken bütün unsurları biz izlediğimiz zaman, yani kampanyalar dedim, taksit dedim, kart sayısı dedim, asgari dedim, limit dedim, bunun ücret, kredi kartı ücretleri de var. Burada Ekim ayında geçecek meclisten ama yeni bir yasa geliyor.
Hı hı.
Bununla beraber bütün bankaların ücreti olmayan standart bir kartı olmak zorunda olacak. Ama şu anda bile ücreti olmayan kartlar var.
Evet. Hı
Bu ücreti de bir maliyetler için onlar alıyorlar. Onlara ihtiyacınız yoksa hiç almanıza gerek yok.
hı. Hı.
Ama birçoğumuz bunu bilmiyoruz Can Bey. Yani birçok şey aslında bilinçsiz olduğumuzdan, bilmememizden gerekiyor.
Doğru tabii, yani kredi kartı geldiği zaman aman ne güzel diyor insanlar. Bana güvenmişler ve kredi açmışlar. Hatta o havadan gelmiş bir para gibi de muhtemelen <laughs> değerlendiriliyor. Bir an evvel harcanıyor. Ödeme noktasına gelince de tabii büyük sıkıntılar yaşanıyor. Bir de alışveriş bir yana, nakit avans çekme.
Aman aman bu çok korkunç bir şey.
Ya asıl galiba insanları batıran o nokta.
Buna ben çok karşıyım. Aslında çok o değil ama genel davranışlar bunlar. Bu alışkanlıklarımız biraz Can Bey. Yani aslında birçok şey burada bitiyor.
Hı.
Bizim bu alışkanlıklarımız. Şimdi nakit, hani parayı biz hani hemen gidelim, kolayımıza geliyor. Gidelim çekelim.
Hı hı.
Nakit çektiğiniz zaman bunun günlük faiz işliyor.
Günlük faiz işliyor, tekrar ediyorum. Ve bu nakit faizi çektiğinizde aynı zamanda nakit çekim ücreti var.
Hı hı.
Bütün bunları topladığınızda bunun yerine ben hep şunu öneriyorum. Şunu öneriyorum. Aman en az 3 aylık zaruri giderlerimiz kadar bir giderlerimiz bir kenarda dursun, bankada dursun. Ki ihtiyacımız olduğu zaman kredili mevduat hesabına ya da kredi kartına gitmeyelim. Dolayısıyla birikimi biz önceden yapalım, bankaya koyalım. Bu kendimizi çok güçlü hissettirir. Özgüvenimizi arttırır. Özgüveni daha fazla olan insanlar fuzuli şeyler için daha az harcama yapıyorlar.
Hı hı.
Bunlar kredi kartı da bir araç sonuçta. Bankalar bize 40 günlük faizsiz para veriyorlar.
Evet.
Al kullan diyorlar. Ben de diyorum ki bankaları kazandıracağımıza biz akıllı olalım, öğrenelim, uygulayalım. Bizim için olmayan, yani niye 5 tane kredi kartım olsun da onların ücretini ödeyeyim? Gereksiz bir şey. Bir tane olsun, bir tanesi çalışmıyorsa diye olsun.
Evet.
Ama kredi kartı borcu da kapanır, doğru kullanılırsa işe yarayabilir. Ama kredi kartı, tekrar ediyorum, herkes için değildir. Kredi kartı kullanmaması gereken çok insan vardır. Bu da eğer öz disiplininiz yoksa kredi kartı kullanmamanız gerek. Banka kartı kullanabilirsiniz diğer bütün işlemler için.
Çok teşekkür ediyorum. Finansal Okuryazarlık Derneği kurucusu ve Kartlarınla Mucize Yarat kitabının yazarı.
Yarın raflarda, evet.
Yarın mı raflarda? Pekala. Özlem Denizmen. Ajans devam ediyor.